Namaz kıldığınız mekandan hemen kalkıp gitmeyin. Ya adam selam veriyor, öğle namazı, ikindi namazı, Esselamu aleykum, Esselamu aleykum demekle ayağa kalkıp kapıya ilerlemek aynı anda oluyor. Yani aynı dakikalar içerisinde oluyor. Aynı saniyeler içerisinde. Zaten cuma günü mantık şu: ne kadar geç girersen o kadar erken çıkarsın. Ya kardeşlerim, bereket içeridedir, dışarıda değil ya. Bir alim ne diyor biliyor musun? Bir alim diyor ki medresenin camlarını açın, biraz dışarısı hava alsın. Dışarısı biraz hava alsın. Bereket içeridedir. Bakın hadis-i şerifte buyruluyor ki bir insan namaz kıldığı mekandan ayrılmasa, öyle hemen kalkmazsa, biraz orada meşgul olsa ibadetle, bakın ne diyor biliyor musun? Melekler der ki şöyle: Ya Rabbi sen bunu bağışla, Ya Rabbi sen onu affet, Ya Rabbi hastalığına şifa ver, Ya Rabbi derdini gider, Ya Rabbi sen ona yardım et. Ne zamana kadar? O mekandan kalkmayıncaya kadar meleklerin duasını alır. Şimdi bizde nasıl oluyor? İmam Efendi sağa sola selam verdiğinde sanki camide bomba ihbarı var. Evet patlayacak, hemen kaçın kaçın ama beklemeyin. Şimdi cami infilak edecek. Ya mübarek adam, sen zaten gidip orada bir iki dakika ayakkabı bekliyorsun ya. Ya burada bari tesbihatını yap. Hem meleklerin duasını al, hem buradaki tesbihata katılmış ol.